Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arı videosu çekmeyeceğiz. Arılıktan bahsedeceğiz. Arılıktaki düzenimizden bahsedeceğiz. Yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Arıcı arkadaşların yaptığı hatalardan bahsedeceğiz. Şöyle öncelikle bir tane çuval aldım geldim. Bu çuvalımızda arılığımızdaki çöpleri toplayacağız. Varova şeritleri olur, kek poşetleri olur. Böyle doğayı kirletecek ne varsa e, çevre temizliği çok önemli. Arılarımı çama götürdüm. E, hususi bugün geldim. Şöyle çevre temizliği yapacağım. E, bu arılığıma e, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra getireceğim arılarımı. E, düzgün olsun. Çünkü bazen gidiyoruz arılıklara, e, görüyoruz. E, çok pis bir şekilde bırakıyor arkadaşlar. Tabii herkes bırakmıyordur ama e, çoğunluk öyle. E, şeritler olsun, varova kutuları olsun, kek poşetleri olsun, e, yediği yiyecek poşetleri olsun, içtiği şişeler, pet şişeler olsun, hep arılıkta bırakıyor. Doğayı kirletiyorlar. O yüzden şöyle güzel bir çevre temizliği yapacağız. E, ondan sonra boş kovanlarım vardı şöyle. E, boş kovanlarımı alacağım, eve götüreceğim. E, petekler kazınacak artık. Ufaktan kış moduna geçiyoruz. E, devamında da o videoları çekeriz. E, mumları eritesim var. Geçen sene de eritemedim. Bir sürü siyah peteğim var depoda muhafaza ettiğim. E, bu şekilde e, kamyonetimle geldim. E, işlerimi e, çok rahat bir şekilde hallediyor kamyonetimle. E, arıcılıkta olmazsa olmaz arkadaşlar. E, nakliyeler çok pahalı. E, kötü de olsa iyi de olsa ufak bir araba şart nakliye işlerinde. Şimdi şöyle arılığımızı toparlayacağız. E, şöyle arı kuşlarını ko- korksun diye koy, kovduğum e, sırık var. Kuş görünümlü kartondan kesip e, sırık bağlamıştım. Onu alacağım artık. Onun işi bitti. Arı kuşları ayın yirmi altısı gibi gittiler. E, gerek kalmadı. Şöyle güzel bir e, çevre temizliği yapacağız inşallah. E, onu da daha sonra e, temizledik mi? Şöyle pisliğini göstereyim. Şöyle arkadaşlar, e, şerit kapları, varova şeritleri, şöyle şerit kutuları, e, kek poşetleri, şöyle bayağı bir dağınık, e, batık, pis arılığımız. E, şöyle düzgünce bir temizlik yapacağız. Bunu her zaman yapıyorum ben. E, bunun da bir sosyal e, farkındalık olsun, duyarlılık olsun. Bu videoyu ondan çekiyorum. E, başka dikkat etmemiz gereken konu e, arılığımızda e, en büyük tehlike, sıkıntı e, kullandığımız tüsküler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, tüskümüzün e, közünü, talaşını E, doğaya dökmeyelim. Yangın olabilir. Bunu da e, yaz sezonunda da söyledim. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Bu videonun içine de eklemiş olalım. Bir tane yoğurt kovası ayarlayın. İçine yarıyı geçik şekilde su koyun. E, yoğurt kovasının içindeki suyun üzerine direkt talaşımızı boşaltalım. O şekilde güzel oluyor. E, su israf olmuyor. Aynı kovayı e, defalarca içine boşaltarak kullanabiliyoruz. Öbür türlü yere döksek e, o talaşı söndürmek için üç litre, iki litre su dökmek gerekiyor. E, kovaya koyup suyu üzerine talaşı dökersek e, o ko kovayı da kovanlarımız arkasında güneş görmeyecek yere ağzını kapatır koyarız. E, sezon boyu kullanırız. Suyu eksilmez. E, güzel olur. E, şimdi şöyle bayağı bir dağınık oldu ortalık. E, çünkü Çambalına giderken şöyle e, Çambalına giderken e, komple e, etrafı batırdık. E, şöyle çekiyorum ha. Çambalına giderken komple etrafı batırdık, e, temizledik. E, sıkıştırma yaptık. Üzerindeki şeritleri attık komple. Çünkü varova mücadelesinde e, üç dört tur doğal şerit verdim. E, hepsini de almadım. Böyle üzerinde kaldı. E, bazı arkadaşlar yorum yapmış. O kadar şeride rağmen varova dökülmedi. O kadar şerit etkisi yok diye. Yok. O güzel döküyor ama fırsat olup almadım. Biraz daha etkili olsun diye eskilerini de almadım. En son bakımda hepsini temizledim. Attım. Şöyle devam edelim. E, bugün temizliğini yapacağız. Fazla kovanlarımızı götüreceğiz. E, burayı e, kışın da kullanacağız. E, arı sayımızı e, birleştirme yaparak azalttık. Çünkü kışın e, zayıf arıyla uğraşılmıyor arkadaşlar. E, emek oluyor, bakım oluyor. E, bakıyoruz bakıyoruz bir de son zaman ölüyor. Baktığımızda kalıyoruz. O yüzden birleştirdim. E, kışın uğraşmayacağım. Sezonda da e, bu boş kovanlarımı Allah'ın izniyle doldururuz. Hep beraber bölme yaparız. Ana arı üretiriz. E, gene videoların devamı kalır. E, bu C D'ler var sallanan, onları almayacağım artık. Onlar dursun. E, bana bir zararı yok. Sadece buradaki e, balık tutmuş olduğum kargıyı alacağım. Eve götüreceğim güneşte yanmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Çevre temizliği önemli. E, ona dikkat edelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın inşallah. Şöyle manzarayı da çekelim. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar kovanlarımızı yükledik. Arılığımızın temizliğini yaptık. Şöyle manzarayı gösterelim. Araç üstünde kovanlar. Şöyle çöplerimizi gösterelim. Şöyle arılık e, nizami bir şey oldu. Şimdi biraz arılıktan bahsedeyim. Videoyu bitirmeden. Şöyle arılığım e, güney yamada böyle yarım ay şeklinde e, önünden yol geçiyor.
Şöyle ileri doğru devam ediyor. Yarım ay şeklinde e, paletliyle ayarlattırdık. Şöyle e, kovanların altına parke taşı getirdim. Kışın bu parke taşı çok önemli. Arıyı biraz e, topraktan yüksekte tutmamız lazım. Arı nem rutubet almıyor. Baharda güzel e, gelişim gösteriyor. Böyle ip çektim. Sıra vadi. Birinci ön sıra var. Şöyle arkada ikinci sıra var. Şöyle gene üst tarafta bir on beş yirmi tane arılığım var. Orayı da göstereyim. Şurayı gösterdikten sonra böyle sıra devam ediyor. E, parke taşı ön tarafa yetmedi. E, zamanım da olmadı. E, belediyeden temin edeceğiz onu ücret karşılığında. E, bunları da çöpten buldum geldim. Topladım böyle. E, moloz dökmüşler yol kenarlarını, orada buldum. E, tekrardan baktım bulamadım. E, mecbur e, paramızla alacağız, koyacağız bunu. E, belediyeden temin edeceğiz. Orada veriyorlarmış. E, devamına şöyle parmağımın öbür tarafına doğru gidiyor. E, aşağı yukarı on on beş Aralık'ta parke taşı bulacağız. Şöyle gene e, şu üst taraf var. E, ilk video çekmeye başladığım e, günlerde e, arılarım böyle bu yamaçlardaydı. E, orada koyabiliriz çok sıkılırsak. Zaten kapasitemiz e, seksen beş doksan civarında burası alıyor. Şöyle üst bölmeyi göstereyim. E, buradan ufak bir yol yaptım e, kendim. E, bu önümden itibaren şöyle ileriye doğru tek sıra koyacağız burada e, kayanın dibine. E, bu sene kullanmadım sayım az olduğu için. Şöyle devam ediyor. Çok güzel güney yama burası. Şöyle ileriye kadar e, düzenledim burayı. E, burayı da kullanabiliriz. E, gayet güzel. Burayı da altına yine parke taşı bulacağız. Parke taşı bulduktan sonra şöyle en sonuna varayım. Şöyle buraya kadar, hatta şu çallar alınıp e, karşı e, taşın oraya kadar da kullanılabilir. Çok sıkılırsak, arı sayımız fazla olursa. Şöyle manzarasını gösterelim köyümüzün. E, bir de buradan göstereyim arılığı. Şöyle güzel nizami bir şey oldu. Şu alanı komple e, arılıkta kullanacağız. E, parke taşını fazla getireceğiz. E, buraya da ip çekip e, çizeceğiz parke taşlarını. Hazır vaziyette duracak. E, bölme yaparız, arıyı çoğaltırız, sezon iyi geçer. E, yerimiz hazır olsun. Bu şekilde güzel bir e, arılık. Güney yama, rüzgar almıyor, kovanların altında su birikmiyor. E, birçok etken arının gelişimini etkiliyor. O yüzden e, güzel kışlık bir yer seçimi olması lazım. E, yerimizden memnunuz. E, dört yıldır e, burayı kullanıyorum. iki yıldır da geçen yılda bu yılda düz vaziyette kullanacağız. Düzenlettirdik. Ondan önceki iki yılda düzletmeden böyle araziye rastgele koymuştuk. Ee, güzel oldu.
Şöyle tekrardan e, bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, bu videoyu da e, ekleriz. Tek bir video olarak yükleriz. Şöyle Antalya Elmalı'dan e, tüm arıcı dostlara, arkadaşlara selamlar.